Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîs. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriate.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz Şia'da takiye anlayışı, Şia'da takiye anlayışı ve takiye anlayışı üzerine kurulmuş olan çarpık din anlayışı üzerine Allahu Teala nasip ederse biraz nasihat edeceğiz, konuşacağız, bunu tahlil edeceğiz. Çünkü ehli sünnet ve cemaatte de Allahu Teala Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderdiği zaman da yani müşriklere, kafirlere, zorbalara, zalimlere karşı İslam hukuku belli bir ölçüde can ve mal ehemmiyetin olmadığı, öldürülme riskinin olduğu durumlarda Allahu Teala bir Müslümanın kendisini korumak için bazı şeylerde yalan konuşma ruhsatı vermiştir. Bu Kur'an ayetiyle sabittir. Ama maalesef kardeşlerim Şia'da bu zamanla usulü dinden bir kaide haline gelmiş. Hatta kendi imamlarına atfettikleri yalan ve dolanlara dayanarak derler ki işte filan imam şöyle demiş, filan imam böyle demiş. Yani bir Şii'nin yalan konuşmaması dinlerinde haram, mezheplerinde haram. Bundan dolayı Allahu Teala nasip ederse biz biraz Şia'nın takiye anlayışının ne kadar çarpıklaştığını, ne kadar kalitesizleştiğini, Müslüman bir insanı ne kadar nifağa, münafıklığa sürdüğü üzerine Allahu Teala nasip ederse ben bu konuda konuşmak istiyorum. Çünkü Şia bu konuda muazzam bir şekilde çığırını kaybetmiş. Eleştirilecek husus Şia'nın takiyeyi diğer mezheplerden farklı bir önemli bir prensip olarak alması, bir ruhsat olmaktan öte bir azamet olarak telakki etmesi, hatta akidede asla terk edilmemesi gereken bir farz olarak kabul etmesidir. İbni Büveyhim el-Kumi, Ebu Cafer Muhammed bin Ali Risaletul İtikadul İmamiye isimli kitapta açık ve net olarak Şii İmamiye inancın esaslarında açık ve net olarak bu artık bir azimet, Olarak telakki etmiş ve Şia'ya göre yalan konuşmak, karşısındakini aldatmak, fikirlerini, düşüncesini, görüşünü, inancını gizlemek onlarda azimet, yani insanı Allahu Teala'ya yaklaştıran bir fiil, bir amel olarak göstermişlerdir. Hatta bununla alakalı Kuleyni Kafi isimli eserin 2. cildinde 220'de şöyle demiştir. Şia bu ilkeyi zamanla ana prensiplerinden biri haline getirerek yalnız hayatın doğrudan doğruya veya açık tehlikeye düştüğü zamanlar değil, genel olarak düşmanca tutumun görüldüğü her yerde uygulama yoluna gitmiştir. İçki içmek, mes üstüne meshetmek dışında her konuda istisnasız takiye vardır demiştir. Bunu kim söylüyor? Şia'nın nezdinde Sahih Buhari hükmünde olan Kuleyni El-Kafi isimli eserinin ikinci cildinde açık ve net olarak diyor. Sadece içki içmek, bir de mesh üstüne meshetme müstesna olmak kaidesiyle her alanda takiyenin, yalan konuşmanın, ikiyüzlü davranmanın, hilebaz bir şekilde plan ve entrikalar üzerinde durmanın caiz ve meşru olduğunu açıkça söylemiş. Hatta bununla alakalı Şia kendi imamlarından o kadar vasıflar rivayet etmiş ki takiye özel manada Şii inanç düşüncesini başkalarından gizleme anlamına gelmektedir. Şiiler 6. İmam Cafer Es-Sadık'ın takiye benim babamın, benim ve babamın dinidir. Takiyesi olmayanın dini olmaz dediği inanılır. Yani İmam Cafer-i Sadık'ın takiye yalan konuşmak, hile, desise, oyun, gizlemek, fikirlerini gizlemek, insanlara yönelik gerçek niyetini gizleme, hile ve desisesinin kendisinin ve babasının, yani Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bütün ceddinin yolu ve dini olduğunu, takiyesi olmayanın dininin olmayacağını açık ve net olarak bildiriyor. Şiiler 5. İmam Muhammed Bakır da takiye benim yolumdur, ceddimin yoludur, takiyesi olmayanın imanı olmaz dediği savunulur. Oysa İslam kaynakları Cafer-i Sadık'ın mümine karşı takiye yapmanın şirk olduğunu da açık ve net olarak bildiriyor. Ama Şia'ya göre mümin kavramı sadece Şiiler için geçerli bir kaide ve ilkedir. Onun dışındaki herkese, mesela Şia'ya göre sadece İmamiye veya Caferiye veya İsna Aşereyn dediğimiz taife içerisinde bulunan kendilerince mümin kabul ettikleri insanlara takiyeyi haram görürler. Ama öyle de değil. Yani gerekli görüyorlarsa siyasi olarak gizliliği önemser. Kendi fikirlerini gizlerler, amaç ve gayelerini gizlerler. Birbirlerine de takiye yaparlar. Ama buna mukabilen biz ehli sünnet ve cemaati Müslüman görmedikleri için bize yönelik her türlü yalan ve desisey'i dile getirmekte tereddüt etmez. Hatta bugün biz kripto Şia dediğimiz veya Kürtler içerisinde Doğu ve Güneydoğu'da, Batman'da, Diyarbakır'da, işte Bingöl'de, Elazığ'da, Malatya'da veya Antep'te, Dilok'ta, Urfa'da, Ruha'da, orada burada Şii faaliyetleri gizli bir şekilde sinsice ehl-i sünnet içerisinde yürütenlerin hepsinin kendisini Biz ehli sünnet ve cemaatiz. Biz Şia değiliz. Biz İrancı değiliz ama biz şöyle şöyle düşünüyoruz diyerek kendilerince bize yalan konuşuyor, bize takiye yapıyorlar. Ve ben şunu açık ve net olarak söylüyorum. Bir Şii'yi tanıma şansımız yok. Nasıl bir Şii'yi tanıma şansımız yok? Bir Şii o kadar yalana entegre olur ki asla ve asla gerçek fikrini ve düşüncesini ortaya koymaz. Bunu ortaya koymayı da haram ve günah görür. Onun için nasıl ki biz yalan konuşmamak için mücadele veriyorsak, yalandan sakınmak için gayret gösteriyorsak, Şiiler de yalan konuşmak ve sahtekarca tutumlar takınarak Peygamber aleyhissalatü vesselamın, sahabenin ve kendi tabirleriyle 12 imamın da bütün sünnetini çiğneyerek, doğruluğunu, hakikatini çiğneyerek sonradan Kuleyni gibi veya Kumi gibi adamların İslam'a soktuğu o batıl inançları, o münafıkların adet ve fıtratı ve sıfatı olan fiilleri İslam içerisine koyarak Müslümanları ne yapmışlardır? Müslümanları bir uçurumdan bir batıla itme yoluna gitmişlerdir. Onun için yani açık ve net olarak dedim ya, Şiilerin 5. imamı ve 6. imamı İmam Cafer-i Sadık ve İmam Muhammed el-Bakır'a atfederek demişlerdir ki takiye benim ve babamın dinidir. Takiyesi olmayanın dini olmaz. Yani yalan konuşmak, fikrimi gizlemek, inancımı gizlemek, hile ve desiselere başvurmak sümme benim peygamberim olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yolu olduğunu söylüyor. Ve bu yoldan ayrılan, yalan ve dolan, münafıklık ve nifaktan uzaklaşan bir kimsenin de dininin olmadığını iddia ediyor.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclîsî Kur'an û.